Böyle mi? Y'de bir tık azaltırsak. Aynen. Aa, koordinatlar. Ananı, koordinatları. Aa, koordinatları sızdırdım. Ben salam. Ağzına sıçayım ben ya. Ben salam ya. Ben salam <laughs> abi ya ben. Ya bırak yayını ya. Ben aptalım, ciddi anlamda ben aptalım. Aptalım ben. Kaç kaç gidiyoruz, tamam bıraktık. Hadi bıraktık bu mekanı. Sıçayım böyle şeyi. Ağzına sıçayım ben böyle olayın. Yeter artık be. Bıktım be. Taşıyın şurayı, taşıyın, gidiyoruz. Bıktım. Abi nasıl bir salam ben ya? Beynim eriyor ya. <laughs> Bıktım. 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 Bıktım.